Düden Şelalesi'ne girdik. beş lira giriş ücreti var. Biraz dolaşalım bakalım. Mart ayında geldiğimde kapalıydı burası. Virüsten dolayı girememiştim. Kapıya kadar geldim. Otobüsle sonra geri döndüm. Böyle küçük dükkanlar yapmışlar. <laughs> Korktum lan. Bağırdı oradan. Yarasalar var. Tamam, rahatsız etmiyorum. Gidiyorum, tamam, kızma. Abi çok güzelmiş burası.
Burası efsane güzelmiş ya. Burayı daha önceden oymuşlar mı? Nasıl yapmışlar burası? İnsan yapımına benziyor. Şurayı ev yapacaksın işte. Burada takılacağım. <laughs> <coughs> Bu da şelalenin son görünüşü. Turu bitirdik. Antalya'nın göbeğinde olağanüstü bir doğa harikası. Tam dışarı çıkıyordum ki bunu gördüm. Helenistik döneme ait zeytinyağı işleme e, yeri. Yaklaşık iki bin beş yüz yıllık bir geçmişe sahip. Burada zamanında yaşayan toplum e, zeytinyağı çiftliği işletiyorlarmış. Bunlar da yağ çıkarmak için kullandıkları e, taşlar. Şimdi buradan Belek'e doğru gideceğiz. Oradan da ne kadar gidebilirsek bakacağız artık. Tur devam ediyor. Şimdilik. Şu an Belek şehir merkezindeyiz. Şöyle küçük bir tur atalım. Gelirken yol boyunca harika yerler vardı. Adamlar devasa bir eğlence merkezi yapmış.
Keşke girseydim oraya da çekseydik. Ben Belek'i bu kadar canlı tahmin etmemiştim ya. Harbiden burası on numara olmuş. Bayağı geniş bir alan üzerine kurmuşlar. Şu an şehrin caddesi burası. Yani yol, yol burası. Arabalar geçiyor. Böyle. Şimdi sahile gidip çadır kuracağız. Gerçekten çok büyük yapmışlar. Tam ortaya böyle bir alışveriş yerleri barındıran kocaman bir, ne diyeyim, mahalle mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ki buraya. <laughs> Çok güzel. Bütün sokak araları dükkan. Nerede kalacağım hiç bilmiyorum. Evet. Belek'teyiz. Kalacak yer bulamıyoruz. Her yer ıslak. Her yeri sulamışlar. Şöyle bir tuvalet buldum. Burası ücretsiz halk plajı. Her yer ıslak. Bak şu çimenler var ya. Islak. Şu taraf deniz. Burası da böyle devasa bir alan yapmışlar. Belek'te her yer devasa. Adam bir otel yapmış. yirmi dönüm araziyi işgal etmiş. İçine kocaman bir bina yapmış. Binalar da böyle e, letgolar var ya, letgo. Maket ev gibi sanki. Şu an sıçmış durumdayız. Kalacak yer bulamıyoruz. Belek'teyiz. Saat dokuz. Uykum var. Yorgunum. Uyumam lazım bir şekilde. Ve acayip nem var. Müthiş nem var. Tişörtüm ıslandı yani kendi kendine. Tişörtüm ıslandı bak. Kafa lambası çalıştı durup dururken. Sensörlü bu bak. Şöyle yapıyorsun çalışıyor. Böyle yapıyorsun duruyor. Evet. Ne yapacağız bilmiyorum. Tuvaletteyiz amına koyayım. Ne yapacağız lan? Ha? Alo. Herkes tişörtüme hasta oluyor ya. Niye, çok mu güzel acaba? Hı? Kasiyer kız bile dedi. Bir anlam ifade ediyor dedi.
Aslında tişörtün rengi bu renk. Vallahi. Bak. Islanmışım. Tişörtün rengi aslında bu renk. Güneşten böyle oldu. Ama millet zannediyor ki bunun rengi böyle. Halbuki değil yani. Biraz zayıfladım ya. Kilo verdik. Fena. Eve gideyim. Kendimi besiye çekeceğim. Ulan bir sus ya. Bir sus diyorum. Kapatsana. Şöyle. Heh, kapandı. Eve gideyim, kendimi ciddi besiye çekeceğim. Yani bir deri bir kemik kaldık. Gerçi çok da zayıf değiliz ya. Normal yani. Şişmanlar kıskanıyor biliyorsunuz. Bizi görüyorlar böyle kırk dört yaşında. Filinta gibi delikanlı. Tabii. Saçlar döküldü biraz ama olsun. Ne yapalım. Baksana abi ya. Önler komple gitmiş. <laughs> Saç maç kalmamış. Olsun. Böyle iyi. Şimdi şezlonglar var. Millet üzerinde oturmuş sohbet muhabbet ediyor. Ben de bir tanesine geçeceğim orada artık takılacağız. Uyursak, çantaları, cüzdanları çaldırırsak yandık yani. O, o sıkıntı yani. Marmaris'te bir kere çaldırmıştım. Şezlong'da uyuyordum. Şezlong'un altına, tamam mı? Kumu, kumun içine gömdüm yani, tamam mı? Çantayı koydum. Üzerine şezlongu koydum. Pezevenk gelip oradan almış çantayı. Tamam mı? Hiç haberim yok. Duymadım. Ondan sonra başka biri daha gelmiş. Dibime çökmüş, ceplerimi karıştırıyor ibne. Uyandım. Bir uyandım. Ne yapıyorsun hesabı? Bir şey yok diyor. Uyu uyu diyor. Bana uyu uyu diyor bana ya. Pezevenge bak. Uyu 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 diyor. Sen uyu diyor. Ondan sonra bir baktım çanta yok. Çanta nerede lan dedim. Bilmiyorum ki dedi. Baktım harbiden ya, onunla alakası yok. Ondan öncekiler çalmış. Ondan sonra gittim karakola. Dedim çantamı çaldılar. Yazdı çizdi filan. Gündüz oldu, bir daha gittim. Ondan sonra İpne çantanın içini boşaltmış kaldırımın kenarına. Kimliğim filan hepsi, cüzdanım filan hepsi içinde. Para da yoktu zaten içinde. Elbiseler gitti, çanta gitti. Ondan sonra kimliğimi filan geri alabildim. Çok güzel bir gömleğim vardı. Ona üzülmüştüm ya. Harika bir gömlek vardı. Neyse, ben gideyim zıbaracak yer bulayım kendime.